Beyler, Sakarya'da güzel bir balık avımızda. Kardeşimiz saktırdı sazanı.
Aynen.
Gezdiriyor. Bir 2-3 dakika oldu, böyle bir göstereyim. Kepçesiz alacağız. 8,5-9 kilo olduğunu.
Bu.
Aa, güzel sazan.
Bunu şeyle alalım, kepçeyle alalım.
Vallahi güzel sazan.
Kepçe var mı hoca?
Var arabanın arkasında.
Git al gel.
Yoksa kaçar hafız.
Git al gel, git al gel.
Aa, kardeşime bak, sazan taktırdı bak.
Geç altından ha.
Gezdir. Ben o işi ciddiye alayım artık ha.
<laughs> Hocam benim.
Ben şimdi var ya. Aa, bu işler var ya. Bak bak bak. Beyler. Sazan bu. Sazan ha. Sakarya kenarındayız. Herkes akıllı olsun. Öyle barajlara, marajlara, Yozgat, Mozgat.
Yozgat'mış, Kayseri'ymiş he.
Sakarya be. Şş, bereketli topraklar bakın. Sırrın ucuna bakın. Sakarya'da, Sakarya Nehri'nde. Evet. Bir sazan avı. Bir kilo, bir buçuk, bir buçuk, iki arası bir sazan.
İkimiz var ya.
2, 2. Biz 2 diyoruz.
İkimiz var ya.
Yani sazancı ikisi bu. Yani bir 752'ye bağlayabiliriz. Yapacak bir şey yok. Yani bir 750 mi diyelim yani.
Diyelim mi?
Hadi bir 750 diyelim.
Hadi bir 750 diyelim. Bakalım birazdan kepçeye girecek.
Tartım bile var ya, tartarız ya.
Varsa tamam, onu da yaparız.
Bak geldi benim güzel kardeşim. Bakın kepçemiz de geldi.
Evet abi. Şöyle Ali.
Oo, şarabımız var, kepçemiz var, sazanımız var, aynalımız var, pullumuz var.
Sok kepçeyi sen, ben getireyim onu.
He, artık aç onu istersen biraz kepçeyi.
Bekle ama hemen şey yapma. Hemen yüklenme, kaçmasın.
Getir bu tarafları Hafız.
Bekle, acele etme hacı.
Yavrum benim, sazana bak ya.
Gelecek o, yoruldu zaten.
Tamam oğlum.
Yoruldu sazanlar, yoruldu, yoruldu. Sazanlar debrajlı mebrajlı. Bakın, bakın izleyin. Bu Sakarya sazanı, her yerde olmaz. Bak bir avuç.
Hadi oğlum.
Göremiyorum, bekle ben, bekle. Gelecek o sana, gelecek hacı. Ha?
Allah çarpsın vallahi sazan beyler. Hop ki balı yerde.
İkisi var abi ya.
Ha.
İkisi var ya.
Bakın bakın beyler. Bakın bu bir sazan. Sapsarı yavrum benim. Bakın. Herkes. Evet. Aliço kardeşim sazanı kepçeledi.
Aldı.
Bu kadar. Evet.
Oy.